Merhaba arkadaşlar. Evet, benim kanal biliyorsunuz bir RC araç kanalı ama bugün RC araç kanalı değil. Kendime ilk defa bir akıllı saat aldım. Yani ben normalde böyle işte şu kullandığım, belki videoda onu da görmüşsünüzdür, otomatik saatleri seviyorum. Pil derdi yok falan. Ama artık biraz teknolojik aletlere gireyim dedim ben de. İlk aldığım akıllı saatim, bayağı da araştırdım bunu. Nasıldır değildir diye. Bir saniye, bu kamerada yine bir sıkıntı var. Kamerayı düzelteyim. Kamerada o anla aşağı kayıyor arkadaşlar. Bu Blitzwolf markasının Çinli bir üreticisi ama ünlü bir üreticisi. Blitzwolf markasının yeni çıkardığı HL3. Yeni ama şimdiye kadar binlerce satmış. Yani ben nasıl şey yaptım, bakınca şaşırdım. En çok satan saatlerden birisi bu akıllı saat. 35 dolar fiyatı var. Yani bugünkü Android markalarının, ne bileyim Xiaomi'nin, işte Apple'ın yaptığı. Geçen Apple Watch'a baktım bir mağazada, ismini şimdi zikretmeyeyim. 2600 lira yazıyordu. 2600 lira bir saat, yani dijital bir saat, çok şaşırdım. 2600 lira. Bu saat 35 dolar. Yani ne yapıyor 35 dolar? 280 lira mı yapıyor? O civarda bir şey. 20-30 lira da vergisi geliyor. Yani 300 lira diyelim buna hadi. 300 liralık bir saat. Hem Android'de hem iPhone'da kullanabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Tabii ki Android'e özel saatle Apple Watch'un kendisine telefonuyla eşleştiğinde verdiği özelliklerin hepsini vermiyor ama yani 280 lira nerede? 2600 lira nerede? 10 katı. Tamam, şimdi böyle çok basit bir kutuda geliyor. Normalde bunun dışında bir jelatin de var. Ben onu söktüm. 2 gündür kullanıyorum çünkü 2 günlük kullanımın sonunda ben size bunu anlatacağım. Ve önereceğim. Zaten önermeyecek olsam bunu da göstermezdim. Çünkü bu konuda çok bilgili değilim ama ben size kendi deneyimlerimi anlatacağım şimdi. Ön tarafı böyle, arkasında ne yazıyor? Arkasında saatin özellikleri yazıyor. İşte model numarası. Bluetooth 5.0 ile geliyormuş bu. Bir de 5.1 çıktı galiba şimdi. Bu 5.0 da gayet hızlı yalnız. Göstereceğim şimdi. 180 miliamperlik pil var. O da diyor ki 5-7 gün çalışır diyor kolunuzda. Yani standby süresi 14 gün. Ben standby'ını bilmiyorum. O kadar tabii ki beklemedim. 2 gündür kullanıyorum. Yalnız şöyle diyeyim. Hani 5 ile 7 gün arasında diyor. Ben 2 gündür kullanıyorum. Saati taktım koluma. İlk gün deli gibi tabii yeni malzeme almışız. Kurcalıyorum. Orasında ne var, burasında ne var. Bütün gün kurcaladım, kurcaladım, kurcaladım. Ertesi gün kurcalamadım. Kolumda biraz tuttum, biraz çıkardım, koydum. 2 günün sonunda kalan batarya hala %75'ti. Yani 48 saatte %75. Yani ikinci gün çok kullanmadım. Hadi biraz daha kullanmış olalım diyeyim. Hadi 5 daha yesin %70. Yani bu saati aldınız, kolunuza taktınız. Kullandınız sağlam şekilde. 3 günü 4 günü kafadan var yani. Gayet iyi. 62 gram da ağırlığı var. Kutunun dışındakiler bu kadar. Şimdi kutuyu açalım.
Bunun bir güzelliği daha var. Şimdi normalde biliyorsunuz şeyler, ben hep görüyordum zaten, o yüzden kullanmıyordum. Akıllı saatler hep böyle sportif, yani sportif giyineceğiniz şekildeki nasıl diyeyim, kıyafetler, sportif kıyafetler içinde, fakat buna baktığınızda görüyorsunuz. Yine sportif görünüyor ama aslında klasik görünümlü bir saat. Gördüğünüz gibi ekranda kızımla kendimin resmi var. Bunu da koyabiliyorsunuz yani, böyle bir özelliği de var. Şimdi kutudan böyle geliyor. Gayet hoş. Tabii ki orijinal deri değil ama deriye benzer bir yapısıyla gelen bir kordonu var ve isterseniz çok çok farklı kordonlar bu saat için yaklaşık bir 30-40 liraya satılıyor. Banggood üzerinden aldım ben bunu. Bir sürü var rengarenk. Ben bu rengi beğendim. Ben direkt kendisiyle bunun gelmesini istedim. Hem klasik görünümlü, ister takım elbiseyle giyin, ister gömlek kantonla giyin, ister eşofmanla. Ben bugün eşofman giydim. Eşofmanın üstüne takacağım mesela bunu. Çünkü uyuyor çünkü. Bunu çıkardıktan sonra altına ne çıkıyor? Sadece ne çıktığını göstereceğim. Ben çünkü bunu boşalttım. Size ne şekilde geldiğini gösteriyorum. Bir kutu daha geliyor altında. Çok zor bunu çıkarması. İçinde bir şey olmadığı için çıkmadı ya. Neyse, çıkardım sonunda. Şöyle bir kutu daha çıkıyor. O kutuda ne var onu göstereyim size. O kutuda kullanım kılavuzu var. 12 yıl üreticisi, 12 yıl diyorum, 12 ay üretici garantisi var. Kullanım kılavuzu dışında şöyle bu etrafına sarılı olarak geliyor normalde. Şarj aleti. Şarj aletinin güzelliğine bakın. USB ile şarj ediyorsunuz. Şarj aleti mıknatıslı arkadaşlar. Ya mıknatısını ters koyarsanız sizin onu yerleştirmenize izin vermiyor. Bakın koyuyorum. Ters manyetik uçlar ters gelince değdirmeme izin vermiyor. Yani oturmuyor yerine. Yani yanlışlıkla takma ihtimaliniz yok. Ama diğer tarafa çevirip koyduğunuzda tık diye yapışıyor. Şarj bu şekilde. 1,5 saatte full şarj oluyor. Çok güzel, o da hızlı oluyor yani. Zaten üstünde de yazıyor. Bakın diyor ki ipucu diyor. İlk kullanımdan önce mutlaka full şarj ediniz diyor. Ben şarjımı yaptım zaten. Şunu da çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi parıl parıl bir ekran çıkıyor. Şöyle koyayım. Neyi göstereyim size? Kullanıcı kılavuzunun içinde ne yazdığını göstermeyeceğim. Çünkü zaten size anlatacağım ben şimdi. O yüzden video biraz uzun olabilir. Çünkü düzgün olsun istiyorum. Bu arada ezan da okunuyor. Arkadan ezan sesi gelebilir. Ama videoyu durdurmayacağım. Rahatsız olmayız herhalde. Şimdi bu saatin barkodu, yani bir aplikasyonda kullanabiliyorsunuz. Uygulaması var. GloryFit isminde. Ya buradan okutun ya da direkt Apple Store'dan girin veya Android'den, Google Play'den. İkisine de uyumlu çünkü. Bakın GloryFit uygulaması. Bunu indiriyorsunuz. Açtığınızda ya ben de otomatik sordu. Sormasa da Bluetooth'tan girip seçiyorsunuz saatin ismini. Zaten aynı buradaki kod çıkıyor. BVL kodu. İzin veriyorsunuz, otomatik saate bağlanıyor. Şimdi önce ben size uygulamayı açayım şöyle.
Ana sayfada işte uyuduğunuz ne bileyim süreyi de ölçüyor bu araç. Pardon, araç diyorum işte. RC'den böyle geçiyor. Saat uyuduğunuz süreyi ölçüyor. Efendim günde kaç adım attınız, ne kadar kilometre yürüdünüz, ne kadar kalori yaktınız onları gösteriyor, ölçüyor. Anlık olarak kalp atışlarınızı, bu devamlı anlık, ben koluma takmadım şimdi. Koluma taktığımda anlık olarak bu kalp atışlarını ölçmeye başlayacak bu. Anlık olarak kalp atışınızı ölçüyor. Tansiyonunuzu ölçüyor. Blood pressure dediği tansiyon. Ben bunu İngilizce çevirdim ama yani telefonu İngilizce konuşuyorum çünkü, kullanıyorum çünkü. Türkçe, siz Türk telefonunuzu Türkçe kullandığınız için direkt bunlar size Türkçe görünecek. Ben sana oradan anlatıyorum sadece. Ana sayfada bunlar var. Daha sonra nedir? Bir türlü tutturamadım şu kameraya şu görüntüyü. Spor modu var burada. Spora tıklıyorsunuz. İşte bakın. Go dediğiniz zaman mesela 3, 2, 1 diye geriye sayıyor.
3, 2,
Ve sizin yürüdüğünüz alanı, yürüdüğünüz yolu, ne kadar kalori yaktınız, kaç kilometre yürüdünüz hepsini kaydediyor. Size bir rapor çıkartıyor. Mesela şimdi durduralım.
Suspend.
Suspend dediği dur, yani ben durdurdum. Devam etmek istesem ederim. Finish'e basılı tutuyorsunuz. Bastım. Tabii ki çok kısa olduğu için rapor oluşturamadım diyor. Çıkalım. Yani buraya bastığınızda size rapor çıkarıyor.
End exercise.
Bütün ne kadar kalori yaktığınızı her şeyi gösteriyor. Ve bakın ip atlama, bisiklet sürme, koşu, yürüyüş hepsine ayrı modlar var. Ona göre hesaplama yapıyor. Sonra cihaz ayarlarına giriyoruz. Şimdi dashboard dediği yani ana sayfa. Ana sayfada gördüğünüz gibi burada tam arkadaşlar 51 tane farklı yüz var. Yani bu saati aldığınızda aslında 51 tane farklı saat almış oluyorsunuz. 51 tane farklı saat yüzünü bu saate indiriyorsunuz. Ben daha önce indirdim. Hatta size de bir tane göstereyim. Çünkü ama uzun sürecek biraz, bilginiz olsun ya. Bir dakika falan sürüyor. Şurada basit bir şey seçelim de uzun olmasın. Mesela bakın. Şunu seçtim, şu yüzü. Benim saatimde şu anda farklı yüz var. Hatta kayıtlı 5 tane daha yüz var. Onları da göstereyim size. Ekrana basılı parmağınıza tuttuğunuz zaman o kayıtlar arasında geçebiliyorsunuz. Bakın bu default aslında ilk açtığınızda saate bu geliyor. Ben değiştirdim onu. İşte şöyle şey yapayım. Ben bunu seçmişim yanlışlıkla. Bakın sağ sağ. Bunları hep ben indirdim oradan. Değişik değişik. 5 tane aynı anda kayıtlı tutabiliyorsunuz. Tabii ben yine kızımla kendi resmimi koydum. Şimdi mesela bunu senkronize edelim. Başlıyoruz. Şimdi downloading yapıyor. Senkronize etmeye başladı. Bunun senkronizasyonu bitince direkt ekran burada seçtiğimiz yeni ekran görüntüsü olacak. Yaklaşık bir dakika sürüyor. Yalnız bu çok da büyük değilmiş. Bu 487 kilobaytlık bir yüz. Demin ben denemiştim bir 1 megabayt civarında bir şey. Bir dakika sürmüştü. Bu 30 saniyede halledecek gibi görünüyor işi.
Bu arada görüyorsunuz kahverengi şey, kordon, gümüş renkli dışı, ön taraf siyah. Yani her renge de şu saat birçok kombinasyonla uyabilecek bir saat. O yüzden güzel yani. Özellikle seçtim bu rengi. Yoksa full siyahı da vardır. Full siyah her şeyle giyemezsiniz. Bunda siyah var, gümüş rengi var, kahverengi var. Her şey uyar. Az kaldı. Evet, yaklaşık 30 saniye gibi bir şey sürdü. Bakın direkt buna geçti. Gördünüz mü? Yani çok güzel. Şimdi başka ne var özellik olarak? Diyelim ki My Dial diyorsunuz. Burada da bakın benim indirmiş olduğum demin gösterdiklerim. Bunlar benim hemen tak diye bastığımda hiç indirmeye gerek kalmadan saatime geçebilecek şeyler, yüzler. Çünkü ben bunları artık indirdim kendime. Ve custom var. İşte custom'da da ben ne yaptım? Burada görünüyor. Custom dediğimiz benim kendi bir önce size gösterdiğim kendi kızımla olan resim. Onu silmiş olabilir yalnız. 5 tane diye. Evet, 5. olarak bunu almış. Onu silmiş. Tekrar yüklemem gerekecek. Buradan basıyorsunuz. Şuradan fotoğrafı seçiyorsunuz. Albüme girip ne seçerseniz onu şey yapıyor. Seçiyor. Ve ekrana direkt yansıtıyor. Demin de gördüğünüz gibi. Çok basit kullanması. Oradan da geçtik nereye? Heart Rate Settings'e. Burada kalp atışı, yani kalp atışı ayarları. Kalp atışını otomatik olarak otomatiği benim gibi işte şey yaparsanız, işaretlerseniz devamlı otomatik olarak ölçüyor. Devamlı ölçüyor. Veya onun dışında siz manuel yapmak zorunda kalıyorsunuz. Her seferinde açtığınızda ben devamlı ölçsün istiyorum. Akıllı saati o yüzden alıyoruz. Yani açayım hemen bakayım ne kadar benim kalp atışım diye. Telefon mesela. Telefon şu anda bağlı. Sizi birisi aradığında telefona direkt çağrı geliyor. Şimdi benim arkadaşım Celal bir arayacak. Kanka beni bir ara. Şimdi arayacak beni, bakın. Yani direkt benim ekranımda beni aradığını titreşim vermesi lazım. Telefonun sesini kıstım, bakın. Görüyor musunuz? Burada benim arkadaşım beni arıyor. Uzun basılı tuttuğum zaman şöyle 5 saniye süresince otomatikman da reddediyor. Bu akıllı saatte olmayan tek şey burada cevaplayıp konuşmak. Çünkü üstünde ekstra hoparlör yok şu tasarımdan dolayı. Olmayan tek şey bu. Cevaplayıp konuşamıyorsunuz. Ya zaten cep telefonundan insanların arasında hoparlörden konuşmak da pek mantıklı gelmiyor bana. Ben konuştuğum kişiyle konuştuğumun benim aramda kalmasını isterim. Bir tek ama eğer illaki bu olsun diyorsanız bu saat sizin için değil. Olmayan tek özelliği de bu. Gerek de yok. Benim için gerek yok yani. Onun dışında SMS'ler, bana SMS geldiğinde otomatik burada çıkıyor. Aplikasyonlardan geliyor mesela WhatsApp'tan. Bir dakika, ben WhatsApp'ı açmamışım. Sen demin neyle gönderdin cevabını?
Mesaj.
Ha, mesaj gönder, dur. Ha, mesaj at bana tekrar kanka. Mesela diyelim bana mesaj geliyor cep telefonuma.
Şimdi cep telefonundan mesaj geldi diyelim. Mesajı direkt telefonda şeyde görüyorsunuz. Ekranınıza çıkıyor. Ha, geldi. Mesaj yine geldi telefona arkadaşlar. Bakın mesaj gelir gelmez telefona da geldi zaten. Nasıl yapıyorsunuz? Bunu da silmek için şöyle tıklıyorsunuz. Geri geçiyoruz. Mesaj bölümüne şöyle aşağı giderek aşağı kaydırdığınızda ana sayfada onu da göstereyim şimdi. Şöyle geri geleyim önce. Sildim zaten. Empty oldu. Şu yandaki düğmeye bastığınızda ana sayfaya geliyor. Aşağı kaydırdığınızda mesajlar. Yukarısına kaydırdığınızda da settings'ler geliyor. Settings'lerde ne var? Yine geldi bakın test mesela. Arka arkaya atınca oldu galiba. Yukarıda da bunlar var. İşte bul tuşu, bunun ne işe yaradığını söyleyeceğim size. Parlaklığı ayarlama, ekranın settings dediği zaten bunlar çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Onun dışında ne var? Yani burada tam 21 tane uygulama var. Bütün popüler uygulamalar, mutlaka bunlardan birini kullanıyorsunuzdur. İstediğiniz takdirde ben Instagram'da YouTube açtım sadece. Ve aynı zamanda normal mesajları zaten otomatik olarak açık telefonunuza bağlı olduğu için. Bana Instagram, YouTube bildirimleri ve normal mesajlar geldiğinde buraya geliyor. Ben WhatsApp falan açmadım. Onları da açarsanız direkt bu telefonunuzdan, yani pardon, saatinizden okuyabilirsiniz. Ne var başka? Şurada hareketsiz kal. Buna şimdi İngilizce olduğu için ben size Türkçe çevirerek anlatacağım. Sedentary reminder diyor. Yani bu hareketsiz kaldığınız diyelim belli bir süre. Mesela 60 dakika ayarlı bu şu anda. 60 dakika hareketsiz kaldınız, uyarıyor size seni. Çok hareketsiz kaldın diyor. Efendim diyeyim alarm var. Alarm kuruyorsunuz telefon gibi. Light up dediği işte şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani kolunuzu yukarı kaldırdığınızda buraya mesela bakın şu anda ben basıp şunu ışığı açıyorum. Kolunuzu siz yukarı kaldırdığınızda otomatikman açılıyor. Şimdi bakın takayım koluma, artık böyle anlatayım size. Yani deriler de gayet yumuşak, gayet hiç rahatsız etmiyor. Çok güzel bakın. Şimdi aşağı doğru kolumu yukarı kaldırdım. Bakın otomatik açıldı. Yani buraya basmanıza gerek yok. Saatinizi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bakalım uygulamada başka neler var? Onları anlatayım varsa. Şu Do Not Disturb ayarı var. Diyelim ki toplantıdasınız veyahut sınıftasınız. Hiçbir ses çıkarma diyorsunuz. Hiçbir şey yapma. Bunu açtığınızda aynı şekilde hiçbir ses çıkarmıyor. İşte Find Device. Mesela şu ayar var. Shake to Picture diyor. Mesela dışarıdasınız. Bunu salladınız. Fotoğrafınızı açıp şeyin telefonun karşınıza koydunuz. Oradan basmak istemiyorsunuz. Saati sallıyorsunuz. Fotoğraf çekiyor. Ben kapalı tuttum bunu. Bana biraz gereksiz geldi ama mutlaka kullanılır. Koy karşına. Çekecek kimse yoksa. Geç karşısına, pozunu ver. Kolunu salla. Fotoğraf çeksin. Çok güzel bir olay aslında kullananlar için. Find Device, bunu biraz anlatacağım nasıl olduğunu. Cihazı bul diyor. Mesela Display Timeout, yani ekranın kaç saniye kalacağını seçebiliyorsunuz açık kalacağını açıldığında. 5, 10, 15 var. Ben 10 seçtim. 15'te seçebilirsiniz. Yani 10 saniye sonra benimkinde ekran kararıyor.
24 saatlik sistemi seçtim ben. Ve işte burada İngilizce seçmişim. Bakın şurada Türkçeyi seçeyim bari ben. Normalde Türkçe yoktu bunda biliyorsunuz. Yani Çinliler bu programa koymadılar. Galiba Türkiye'de de bayağı popüler oldu bu saatler. O yüzden Türkçeyi de koymuşlar. Ben Türkçeyi seçeyim şimdi. Bakayım Türkçe'ye dönecek mi? Dönmedi hala. Artık ne zaman döner bilmiyorum. Çünkü benim telefonun dili İngilizce. O yüzden bütün telefondaki diğer uygulamalarda İngilizce görünüyor. Ben telefonu Türkçe'ye çevirmem gerekiyor. Anlaşıldı onun için. Tamam, geçelim. Başka ne var? Profile giriyorsunuz. Profil. Third Party Service dediği Connect WeChat, işte Link to Apple Health. Apple benim gibi kullanıyorsanız Android'de o çıkar herhalde. iPhone'un kendi sağlık programı var. Bunu açtığınızda, ki ben açmış mıyım? Açmışım evet, çünkü buradaki seçeneği ben okeylemiştim. Şimdi görünmüyor. Değilse benimki gibi bağlı. Burada bağlan diyorsunuz. Şeyle, cep telefonuyla da senkronize olarak daha senkronize olup iki taraftan veri aldığı için daha doğru yürüme verileri, sağlık verileri veriyor size. Değişik bir şey, güzel. Settings'ler, yani kullandığınız sistem, işte biz santimetre kullanıyoruz, kilogram kullanıyoruz, Celsius kullanıyoruz, santigrat derece. İşte şeyde pound, mount, onları hep ben Türkçe'ye kendi ülkemize göre değiştirdim. Çünkü ayarlar farklı geliyor. Onun dışında buradaki diğerleri about falan kullanıcı şeyleri hiçbir ayar yok. Uygulama üzerinden yapabildikleriniz bunlar. Şimdi yine telefon dedim. Saatin kendisine bakalım. Şimdi saat mesela menüye geldik. Bu ne? Adım. İşte ne kadar koştun, ne kadar yürüdün. Ben adımı seçtiğim için bu şu anda step, yani adım gösteriyor. Ne kadar kalori yaktın, kaç kilometre yürüdün, kaç adım attın. Gösterdiği bu. Bakın şu anda kalp atışımı devamlı olarak ölçüyor. Şu anda 75, 74. Okudum. Şu anda aslında bu düşük. Yani normali pardon 75 ile 85 arası normalmiş. 75 altındaysa düşük oluyormuş. 85'in üstünde ise yüksek oluyormuş. Yani böyle dinlenir, oturur pozisyondayken 75 ile 85 arasında gidecek. Yani şu anda benim kalp atışım normal. Kan basıncı bakın Türkçe'ye döndü şu anda. Ha güzel. Cihaz Türkçe'ye döndü. Oradan seçtim. Pardon, ben oradan cihaz seçince saatinkiymiş. Bakın ben de yeni kullanıyorum ya. Saatinki Türkçe'ye dönüyor. Telefonunki değil, saatinki. Uygulama hala İngilizce ama saatin dili şu anda bakın kan basıncı yazıyor. Ve kan basıncını ölçmesi, ben şu anda konuşuyorum, hiçbir şekilde doğru ölçmeyecek. Kan basıncı ölçüldüğü zaman konuşmadan sabit bırakmanız lazım. Elinizi ve normal şekilde nefes almanız lazım. Ve bir dakika falan sürüyor. Şimdi bakıyorum şey yapacak mı? Ölçüyor şu anda. Yanlış ölçecek ama bu kadar konuştuk. 118'e 80, yani 12'ye 8 gibi bir şey neredeyse. Pardon, 11'e 8 çıktı benimki. Normalde 12'ye 7. Fena değil. Fena değil.
Yalnız ben denedim kalp atışını 2 gündür kullandığım için kalp atışıdır efendime diyeyim tansiyondur. Tansiyonla kalp atışını doğru ölçüyor. Bu kan oksijeni neyse tam da zaten ne olduğunu bilmiyorum ama yanlış galiba. Yani 3 gün 2 gündür ilk defa bakın %98 gösterdi. 2 gündür hep %97 çıkıyordu. İlk defa 98 gösterdi. Bu nedir? Hiçbir fikrim yok. Bilen birisi varsa yazsın yani kan oksijeni nasıl ölçüyor bir de onu anlamış değilim. Hadi şeyle kan basıncıyla şey anladık da kalp atışını şeyden bilekten falan ölçüyor. Bunu nasıl ölçtü anlamadım. Egzersiz diyor. Spor modları bakın. Koşma, bisiklet, ip atlama, efendime diyeyim ne? Bir sürü masa tenisi, badminton, bunların hepsini işte bendeki yürüyüştü ya mesela. Yani koşmaymış o yürüyüş değil koşmaymış. Ona göre ölçüyor ayarlarınızı. Ona göre ölçümünü değiştiriyor nasıl bir şeyse. Hava durumu direkt telefonunuzdan alıyor. Ne diyor? Yağmurlu. Mesela bakın bunu Türkçe'ye çevirmemiş. Ya ben bu cihazları zaten İngilizce'de kendi asıl üretildikleri dilde kullanmayı daha mantıklı buluyorum. Türkçe'ye çevirmesi lazımdı ama burada hala shower yazıyor. Yağmurlu yağması lazım halbuki. Onun için Türkçe bizim her şey entegre olmuyor zaten. Bakın hem yazı fontu daha güzel. Türkçelerde böyle ince ince acayip şeyler. Önce öğrenin sonra İngilizceye çevirin. Ben çevireceğim birazdan İngilizce cihazın dilini. Daha iyi. İngilizce'de kullanırım bunu. 7 derece. Şöyle söyleyeyim. Mesela bunu bir şey seçtiniz. Girdiniz. Geri gitmek için menüye geri yapıyorsunuz. Ana menüsüne geliyorsunuz. Sonra sağa doğru mesaja geldiniz mesela. Mesaj. Biraz önce arkadaşımın attığı mesajı görebiliyorsunuz. Bakın Türkçe olduğu için bu mesela bunu da Türkçe gösteriyor. Tüm temizde yazı fontu ne kadar çirkin. Temizleyelim. Türkçeyi uyduramıyorlar. Mesaj yok diyor şu anda. Geriye çektim, çıktım. Şimdi devam ediyorum. Kronometremiz var. Onu göstermeye gerek yok. Bul. Yani diyelim ki evdesiniz. Telefonu bulamıyorsunuz. Evin içinde Bluetooth mesafesindesiniz. Sanırım bir 15-20 metre ediyor. Telefonu bulamadınız. Şuna basılı tutuyorsunuz. Bakın açayım. Find yani bul bölümüne geldiniz. İşte bul. Üstüne basılı tutun. Bakın. Saat titriyor ve ben şu anda telefonu sessizde bıraktığım için çalmadı. Bir daha göstereyim o zaman. Yani ses çıkartıyor çünkü. Bir daha. Bakın. Size sesli uyarıyor. Ben buradayım diyor. Ve burada da ne yazıyor? Buradan olmadı iPhone bulundu yazacaktır. Benim telefonum İngilizce'de kullandığım için iPhone was found yazıyor. Yani iPhone bulundu diyor. Bu bence güzel bir özellik. Ben evde çok yastık arasına falan kaçırıyorum çünkü telefonu. Onun dışında uyuma saatinizi ölçüyor. Bu mesela bu da benim kullanacağım bir özellik değil. Var mı? Var. Çünkü ben yatarken hayatta koluma bir şey takmam. Yani ne yüzük ne saat hiçbir şey takmam. Rahatsız ediyor. Takanlarınkini ama ne kadar uyudun, ne kadar iyi uyudun falan filan bunları hep ölçüyor. Güzel. Ayarlarda ne var? Hakkında kısmı. Ayarlarda parlaklık var. Hakkında var bu. Ayar dediği bu. Ama pardon, sıfırlama. Bir de sıfırlama var. Ben sıfırlamak istemiyorum. Şuna basıp geri menüye döndüm. Bir daha geriye. Buna basarak teker teker menülerde geri dönüyorsunuz. En başa geldim. Yani saat Hakikaten 300 liralık bir saat ama mükemmel özellikleri var. Yani özellikle şu şey benim çok hoşuma gitti. Hani telefon çalıyor siz veya mesaj geliyor, bunları okuyabiliyorsunuz. Tam benim aradığım şey açıkçası. Bazen böyle biliyorsunuz biz çekimlere gidiyoruz. Elimiz dolu, bir şey yapamıyoruz. Elini cebine atamıyorsun falan. Buradan tık, ister engel yani kapat, aramayı reddet veya mesajı oku. Telefonu cebinden çıkarmadan. Çok güzel. Bunun linkini ben şimdi videonun açıklamasına koyacağım. Arada sırada böyle aldığım teknolojik aletlerin de incelemesini kanala koyarım. Eğer siz de böyle incelemelerin gelmesini istiyorsanız yazın, bileyim. Hani abi yap veya yapma veya arkadaşım yap veya yapma diye. Yani ben 2 gündür kullandım. Çok diyorum size, benim ilk akıllı saatim belirttiğim gibi. 2 gündür kullandım. Kendi deneyimlerimi aktardım. Bakın hiç hayatında akıllı saat kullanmamış birisini bu şekilde 2 günde bunu çözdü, anlattı. Yani ben bir saatte çözmüştüm açıkçası ama yani o kadar basit. Adamlar herhalde affedersiniz çok en aptal kişi alsa bile kullanabilecek şekilde yapmış. Kullanması da çok basit, güzel. Benim hoşuma gitti. Siz de almak isterseniz değişik renkleri de var. Linki aşağı koyuyorum. Her zamanki gibi kendinize iyi bakın. Hobiyle kalın. Görüşmek üzere.